Sen zaten hiçbir şeyi doğru düzgün yapamazsın ki. Hayatın boyunca bir şeyi de düzgün yap, bir şeyi de doğru düzgün yap, bir şeyin yaptığın bir şey de yolunda gitsin. Ne iş yapıyorsan yarım bırakıyorsun. İçinizden bir sesin size, zihninize ve kalbinize derin derin böyle şeyler söylediğine hiç şahit oldunuz mu? Veya içinizden gelen derin bir sesin size böyle söylediğini hiç fark ettiniz mi? Eğer bu sesi duyduysanız bilin ki içinizdeki eleştirel iç sesin size yıpratıcı adeta oklar göndermesidir. Burada yapılabilecek şeyler neler? Öncelikle mükemmel olmadığımızı ve ve daha önemlisi mükemmel olmak zorunda olmadığımızı bilmek. Sonrasında da içinizden size adeta o eleştiri bombardımanı saydıran o sese, evet ben mükemmel değilim. Şu anda yaptığım istediğim gibi olmuş, olmamış olabilir. Bir dahakine ben içimden geldiği gibi veya hedeflediğim gibi, planladığım gibi, organize etmek istediğim gibi yapacağım sözüyle cevap vermek. Adeta bazen danışanlarıma söylediğim gibi içinizdeki o eleştirel iç sesin ağzına şöyle bir kürekle vurmak. Bunu denemek nasıl olur? Bir deneyin isterseniz.